Rulo pastamız için gerekli malzememiz: yarım su bardağından biraz fazla un, bir çay bardağı toz şeker, üç adet yumurta, bir tatlı kaşığı vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Ee, krem şantimiz için bir su bardağı soğuk süt, bir poşet krem şanti, pudingimiz için bir paket puding, üç buçuk su bardağı süt. İlk önce kremamızı yapacağız. Soğuması için dolaba bırakacağız. Krem şantimizi kıvam alıncaya kadar çırptık. Şimdi buzdolabımıza bırakacağız. Şimdi pudingimizi pişiriyoruz. Piştikten sonra soğuması için kenarıya bırakacağız. Pudingimiz pişti. Soğuması için kenarıya alacağız. Pasta kekimizin yapımına geçiyoruz. üç adet yumurtamızı kırıp içerisine bir çay bardağı şekerimizi ilave edip çırpacağız. Şekerlerimizi yumurta ile birlikte çırptık. Şekerlerimiz eridi. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş beş dereceye ayarladık. Önceden ısınması için fırınımız ısınıyor. Isınmış olan fırına bırakacağız kekimizi. Pastamızın kekini yağlı kağıdımızın üzerine ince bir tabaka halinde yaydık. Şimdi fırına vereceğiz. Kekimizi üzeri kızarıncaya kadar on dakika fırınımızda pişirdik. Şimdi yağlı kağıdımızın sayesinde kekimizi rulo haline getireceğiz. Üzerine sofra bezimizi katıp yarım saat dinlenmesi için bekleyeceğiz. Pudingimizi yapıp kenarıya almıştık soğuması için. Şimdi karıştırma kabımıza aldık tekrar pudingimizi. Kullanmadan önce çırpıyoruz. Pastamızın kekini rulo yapıp yarım saat dinlenmeye bırakmıştık. Şimdi kekimizi açıyoruz. Pudingimizden pastamıza süreceğiz. Krem şantimizi de pudingimizin üzerine kattık. Kremamızı da sürdük. Şimdi kekimizi tekrar katlıyoruz.
Kekimizi gördüğünüz gibi rulo haline getirdik. Tekrar buzdolabına katacağız. Bir saat buzdolabında bekledikten sonra servise hazır olacak. Rulo pastamız hazır. Pastamızı buzdolabımızın buzluğunda bir saat beklettik. Artık servis yapabiliriz. Pastanızı beyaz olarak kullanabileceğiniz gibi bir bardak içerisinde bir miktar kakao ve ılık sütle üzerini ıslatarak da bu şekilde kullanabilirsiniz. Pastanız daha yumuşak olur.